Bu kısa filmde size C N C kaynağının nasıl yapıldığını anlatacağız. C N C kaynağını diğer kaynak türlerinden ayıran özellik, kaynağın hidrolik ünite üzerindeki dokunmatik monitörden otomatik olarak yapılmasıdır. Otomatik olarak yapılan bu işlem, istenildiği zaman da manuel olarak yapılabilmektedir. Turan Borfit, bu iki seçeneği bir araya getirerek aynı hidrolik ünite üzerinde sizlere sunmuştur. Kaynak yapılırken uygun aletlerin kullanılması, kaynağın uzun ömürlü ve sağlıklı olması açısından son derece önemlidir. Bizim önerdiğimiz aletler şunlardır. Bir adet hidrolik C N C ünite, bir adet tıraşlayıcı, bir adet ısıtıcı, bir adet makine gövdesi, iki adet ek parça veya boru ve temizleme solüsyonu. Boruların gövdeye bağlanması. Büyük çapta ek parça ve boru kullanılması durumunda iki veya üç adet makara gerekmektedir. Bu makaralar boruların altına konularak makinenin boruları daha düşük basınçta hareket ettirmesinde yardımcı olur. Boruları makine üzerine bağlamadan önce en az makine boyu kadar olan kısmını dıştan ve içten temizleyiniz. Kaynak işlemine başlamadan önce boruyu makine gövdesi ve makaralar üzerine yerleştirerek kelepçelerle makine gövdesine sabitleyiniz. Boruları makinenin orta kelepçelerinden en az ikişer santimetre ileride bağlayınız. Orta kelepçeler sadece borunun ovalliğini düzeltecek kadar ve borunun kaymayacağı kadar sıkılmalıdır. Dış kelepçelerse orta kelepçelerden biraz daha fazla sıkılmalıdır. C N C hidrolik ünitenin hazırlanması. Borular gövdeye bağlandıktan sonra kumandadan anahtarı çevirerek hidrolik üniteyi C N C çalışma konumuna getiriniz.
Ekrana gelen dil seçenekleri menüsünden istediğiniz dil seçeneğinin butonuna basınız. Kaynatacağınız borunun kaynak değerlerini girmek için ana sayfa butonuna basınız. Karşınıza gelen menüden program butonuna basınız. Boru cinsi bölümünden kaynağını yapacağınız borunun türünü belirleyiniz. Et kalınlığı butonuna bastığınızda çıkan ekrana ek parça veya borunun et kalınlığını giriniz. Hemen alttaki boru çapı butonuna basarak boru çapı bilgilerini giriniz. Bütün bilgileri doğru bir şekilde girdikten sonra tekrar ana sayfa menüsüne geri geliniz. Artık otomatik butonuna basarak kaynak işlemini otomatik olarak yapmaya başlayabilirsiniz. Tıraşlama işleminin yapılması. Kaynağa başlamadan önce boruları tıraşlayınız. Tıraşlayıcıyı boruların arasına yerleştiriniz. Monitör üzerindeki tıraşlama aç düğmesine basınız. Karşımıza gelen soru penceresine piston gerideyse evet anlamına gelen yeşil butonuna basınız. Piston geride değilse hayır anlamına gelen kırmızı butona basınız. Hidrolik ünite otomatik olarak boruları birbirlerine yaklaştırarak tıraşlayıcının borular arasında sıkışmasını sağlayacaktır. Boruların etrafında tam bir tur çapak çıkınca tıraşlama işlemi bitmiş demektir. Tıraşlama aç butonuna bastığımızda makine önce boruları geriye çekecek, daha sonra ise tıraşlayıcıyı durduracaktır. Tıraşlayıcı durduktan sonra tıraşlayıcıyı boruların arasından çıkartınız. Tıraşlama işlemi bittikten sonra tıraşlanan yüzeylere dokunmayınız. Daha sonra ileri butonuna basarak boruları alın alına getiriniz. Boruların birbirine tam olarak temas edip etmediğine bakınız. Borular alın alınayken boruların eksenlerine ve ovalliğine bakınız. Borular eksende değilse veya borularda ovallik varsa orta kelepçelerden birini gevşetip diğerini sıkarak boruların eksenlenmesini ve ovalliğini ayarlayınız. Kaynak işleminin yapılması.
Isıtıcı C N C hidrolik üniteye elektrik verildikten sonra fişe takılmalıdır. Gösterge iki yüz yirmi dereceye ulaştığında ısıtıcı ısıtma için gerekli sıcaklığa gelmiş demektir. Isıtıcıyı boruların arasına yerleştirip Start butonuna basınız. Eğer piston geride değilse kırmızı butona basarak menüden çıkıp geri butonuna basılı tutarak pistonu geriye alınız. Pistonu geriye aldıktan sonra tekrar Start butonuna basınız. Karşımıza gelen menüden evet anlamına gelen yeşil butona basarak kaynak işlemini başlatınız. Borular ısıtıcıyla temas ettiğinde ısıtıcının her iki yüzeyinde dudak oluşmaya başlayacaktır. C N C, hidrolik ünite ısıtma ve soğutma sürelerini otomatik olarak kendisi yapacaktır. Ekranda görülen T bir süresi dolduktan sonra C N C hidrolik ünite basıncı düşürür ve otomatik olarak T iki süresine geçilir. T iki süresi dolduktan sonra makine geriye açılır. Kaynak işlemi için ekrana onay sorusu gelecektir. Isıtıcıyı hızlı bir şekilde boruların arasından alarak evet butonuna basınız. T beş yani soğuma süresi dolana kadar bekleyiniz. Borular birbirine kaynatıldıktan sonra kelepçeleri hemen sökmeyiniz. Yapmış olduğunuz bütün kaynakların doğru parametrelerle yapılıp yapılmadığını kontrol edebilmek için kayıt menüsünden yapılan kaynakları C N C ekranın arkasında bulunan U S B'ye kaydederek sonuçları herhangi bir yazıcıdan alabilirsiniz. Sağlam kaynak, doğru parametreler ve temizlikle olur. Kaynak makinesinde risksiz tercihiniz Turan Borfit. Turan Borfit. Satış temsilcilerimiz her zaman hizmetinizdedir.